Sayın Gülizar Biçer Karaca, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, rantçıların, tefecilerin, yağmacıların dört gözle beklediği bu bütçede sosyal bütçeleme yöntemlerinden biri olan insan haklarına duyarlı bütçelemeden söz etmek istiyorum. Vatandaşlar ekonomik buhrandan of of diye inlerken oh oh diyen bakana aynı zamanda açlık yok, bir kuru ekmeği 83 milyona layık gören milletvekiline ve Türkiye'de yoksulluk sorunu yok diyen bakana da insan haklarına dayalı bütçelemeyi anlatmak zorundayım.
Yani illa hakaret etmek gerekmeden ne kadar güzel konuşuyor.
İnsan haklarına dayalı bütçe demek, vatandaşlarımızın insanlık onuruna yaraşır bir şekilde yaşayabilecekleri olanakları sağlayan ve buna kaynak ayıran bütçe demektir. Yani çocuğuna mama alamadığı için şekerli su içirmek zorunda kalan anaların olmadığı bütçe demektir. Gençlerimiz işsizlik kıskacında inim inim inlerken sosyal güvenlik destek primini yatırmadın diyerek sağlık hakkından faydalanma haklarının elinden alınmadığı bütçe demektir. Yine eğitim hakkına, derslere erişebilmek için ayazlı dağlara çıkıp oradan internet çekmesi için bekleyen öğrencilerimizin olmadığı bütçe demektir. Yine iktidarın eleştirdiği için 80 yaşındaki kadının apar topar gözaltına alınıp derdest edilmediği bütçedir. 10 milyon işsiz var iken 10 milyon işsizin varlığını kabul edip bu işsizlere çalışma hakkı tanıyacak yatırım olanaklarının planlandığı bütçe demektir. Örgütlenme hakkının önündeki çelik bariyerlerin kaldırıldığı bütçe demektir. 2021 yılı bütçesi böyle bir bütçe mi? Hayır, böyle bir bütçe değil. Değerli milletvekilleri, bir devletin uygulayacağı politikalar bütçesinden anlaşılır. İşte 2021 yılı bütçesi bize diyor ki ben vatandaşların eşit, adil, onurlu bir yaşam hakkını değil, beşli çetenin cüzdan hakkını koruyacak politikalar üreteceğim diyor. Bu bütçe diyor ki sarayın, saray şürekasının, faiz baronlarının milyon dolarlarını ceplerine indireceği ama vatandaşa bir kuru ekmeği çok görecek politikalar üreteceğim diyor. Yani bu bütçe sosyal bütçe değil, bu bütçe insan haklarına dayalı bütçe hiç değil.
Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz gün Aile Bakanı buradan dedi ki, Türkiye'de yoksulluk uluslararası dokümanlardan da belirtildiği gibi sorun olmaktan çıkmış dedi. Buna ne biz ne Denizli'de gebermek istiyorum diyen vatandaşım, hemşerimiz Üzeyir, ne sokak sokak borç para için koşturan, ağlayan vatandaşlarımız, ne çocuk mamaları ya da gıda ürünlerine alarm takmak zorunda kalan marketlerimiz elbette ki inanmıyor. Peki bakan bunu neye dayanarak söyledi? Uluslararası çok boyutlu yoksulluk endeksinde Türkiye yer almıyor. Neden yer almıyor? Yoksulluk olmadığı için mi? Hayır. İlgili bakanlık yoksulluk verilerini toplayıp bu kuruluşa vermediği için, bu kuruluşla paylaşmadığı için Türkiye bu endekste yer almıyor. Yani 83 milyonun yoksulluğun üstüne kara bir örtü örterek vatandaşlardan gizlemeye çalışıyorsunuz. Ama vatandaşı kandırmayın, çünkü o vatandaş o yoksulluğu çok derinden yaşıyor. Peki vatandaşımız bu yoksullukla ilgili ne diyor? Derin yoksulluk ağının raporunu lütfen okuyun. Hepimizin vicdanlarını sızlatacak bir rapor. O raporda diyor ki Nur, ben çocuklarıma bakıyorum. Hiçbir gelirim yok, çöpten geçiniyoruz. Bir diğer Melike diyor ki, eşim kanser hastası olunca eve ekmek girmiyordu. Oğlumu okuldan aldım, çalıştırması için işe vermek zorunda kaldım diyor. Bir diğer vatandaşımız diyor ki, evden çıkıyorum, cebimde para varsa minibüse biniyorum. Yoksa karda, yağmurda, çamurda 25-30 dakika yürüyorum. Eğer ana yola çıkıp mendil satabilirsem o küçücük mendil parasıyla akşam evime ekmek götürebiliyorum. Ama satamıyorsam diyor, gözleri dolup suskunlaşıyor, konuşamıyor. İşte Türkiye gerçeği bu değerli milletvekilleri. Ama umutsuzluğa mı kapılacağız? Elbette ki hayır. Emin olun bu devran böyle dönüp böyle sürüp gitmeyecek. Bu bütçe haramzadelerin son bütçesi olacak. İlk seçimde milletimiz kendisine kuru ekmeği bile çok gören saray iktidarına sandıkta düş yakamdan diyecek ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında insan hakları temelli bütçelemeyle vatandaşlarımızı tanıştıracağız. 9 yaşındaki kız çocuğumuz okula gitmek yerine bir zenginin evinde temizlik işçisi olarak çalışmayacak. Düşüncesini açıkladığı için, eleştirdiği için hiç kimse çalışma hakkından mahrum bırakılıp cezaevi yollarına düşürülmeyecek. Hiçbir yargıç karar duruşması öncesinde Cumhurbaşkanını, danışmanını arayarak talimat almayacak, Anayasa Mahkemesi'ne de meydan okuyamayacak.
Kararlarını siyasi talimatlara göre değil, önündeki dosyadaki delillere, hukuka ve vicdanına göre verecek. Yasa teklifleri sarayda hazırlanmayacak. Bir kişinin iki dudağının arasından çıkan kanun sayılmayacak. Yasalar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, komisyonlarda uzmanlar, ilgili meslek kuruluşları, sivil toplum örgütlerinin de görüşü alınarak kolektif akılla gerçekleştirilecek. Gençlerimiz eğitimlerini tamamladıklarında siyasi yandaş bulamama kaygısıyla işsizlik korkusu yaşamayacaklar. Liyakat ilkelerine göre gençlerimize iş, aş olanaklarını Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı sağlayacak. Hiçbir gencimiz geleceğini, umutlarını yabancı bir ülkede aramayacak. Çadırda, kamyon kasalarında yaşayan vatandaşlarımız olmayacak. Çocuklarımız yoksulluğun mirasının yükünü taşımayacak. Güvenlikçi politikalara sarılarak insan haklarının ihlallerinin meşrulaştırılmasına izin vermeyeceğiz. Kadınlar sokakta, evde, iş yerinde, her ortamda özgürce, korkusuzca yaşayacak. Hiçbir bakan bu kürsüye çıkarak milletvekillerine meydan okuyup had bildirmeyecek. Bakanlar bu kürsüye ancak ve ancak millete hesap vermek için çıkacak. Bütçe olanaklarını ve bütçe gelirlerini inceleyecek bir komisyon kuracağız. Kesin hesap komisyonu. Eğer ana muhalefet partisi olursanız sözümüz söz, komisyon başkanlığını da size vereceğiz ve her kuruşun hesabını vatandaşa vereceğiz. Kamu kaynaklarının denetimden kaçırmak için, kamu kaynaklarını denetimden kaçırmak için kendinize yandaş paralel bütçe oluşturmak için kurduğunuz varlık fonu gibi paralel bütçeleri elimizin tersiyle iteceğiz. Salgında, depremde vatandaşlara IBAN numarası göndererek para isteme ayıbını tarihin çöp sepetine indireceğiz. Seçilmiş makamlarda görev alanları ağlata ağlata istifa ettirmeyeceğiz. Hakkında kesinleşmiş bir mahkumiyet kararı olmayan hiçbir seçilmiş görevden alınmayacak. Kayyum atama hukuksuzluğunu ortadan kaldıracağız. Hiç bağırmayın. Size de aslında bir müjdemiz var. Hiç merak etmeyin. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında halkın vekilini, milletin vekilini milletvekilleri seçecek.
Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında milletvekillerini millet seçecek. İşte o zaman sizler de bu kürsüye geldiğinizde, mikrofonu elinize aldığınızda sizi milletvekili yaptan iradeye bağlılık, biat etmeyecek, yalnız ve yalnız milletin vekili olarak, sarayın değil milletin vekili olarak millete teşekkür edeceksiniz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.